Hi everybody, bugün sizlerle birlikte Survive Meta projesini inceleyeceğiz. Evet, fuar lansmanı 12 Şubat'ta saat akşamüstü 7 saatinde UTC zaman diliminde yayınlanacağından bahsetmişler ve sonraki Metaverse devrimi için oyna diyorlar ve gerçekten kazan gibi bir yazı yazmışlar. Fuar lansmanına katılın diye bir bölüm var. Burada white paper'ı görüyorsunuz. Evet, buradan PDF olarak white paper'larını inceleyebiliriz. Play to Earn projesi olduğundan bahsedebiliriz. Metaverse, Battle Arena ve Zombie Mod demişler. Gördüğünüz gibi burada web sitelerinin linkleri, simgelerini görüyorsunuz. Instagram, Telegram ve Twitter adresleri burada bizi karşılıyor. Preface bölümünde bazı bilgiler verilmiş. Burada Metaverse projelerinin çıkış yaptığından bahsediyor. Bununla alakalı bazı bilgiler verilmiş. Burada Ocak 2021 ve Kasım 2021 arasındaki yükselişlerden bahsediyor. Gala token'la alakalı bir gördüğünüz gibi bölüm var. 1K dolarlık yatırımdan sonra 480x yaptığından bahsediyor ve 480K dolarlık bir hacime ulaştığından bahsediyor. Burada Axie Infinity'den bahsediyor gördüğünüz gibi. 1K'dan 260 dolar 263x, Sandbox 163x. Gördüğünüz gibi bunlar da Decentraland bölümünde de <clears throat> 63x'i görüyorsunuz. Yani bu tokenların gelecekte daha fazla ileriye çıkacağını gösteren bir grafik bunlar aslında. Yukarıya çıkışlarıyla alakalı bilgilendirme yapılmış burada. İçerik bölümü burada sayfalarını inceleyerek detaylı şekilde burada gördüğünüz 38 sayfalık bir doküman var. <coughs> Hepsini buradan inceleyebilirsiniz. Bazı gerekli bilgileri burada vermişler. Projeleriyle alakalı bayağı geniş bir doküman olmuş. Buradan tokenomilerine kadar, roadmap'lerine kadar hepsini buradan inceleyebilirsiniz. Burada Fair Launch bölümünü görüyorsunuz. Fair Launch ile alakalı bölüm bizi karşılıyor. Yani fuar lansmanı olarak da söyleyebiliriz. Buradan cüzdanınızı sağ üstten bağlayarak pinksale.finance projesine cüzdanınızı bağlayıp tüm detaylı bilgileri görebilirsiniz. Şu an bir bildirim geldi büyük ihtimal. Onu hemen onaylayalım. Evet, cüzdanımızı buradan şifremizi girerek bağlıyoruz. Bağlandıktan sonra tüm gerekli detayları buradan inceleyebilirsiniz. Şu an Matic ağındayız. Binance Smart Chain'e geçebiliriz. Evet. Cüzdan içinden bir ayar yapmamız gerekecek. Her neyse, burada gördüğünüz gibi presale adresini görüyorsunuz. Burada diğer bilgileri görmek için giriş yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi Smart Chain ağına geçtikten sonra tüm bilgiler çıktı önümüze. Token sembolünü görüyorsunuz. Burada SURVY olarak belirlenmiş. Token ondalık sayısı 9 olarak belirlenmiş.
Buradan gerekli ön satış için ayrılan parayı, likidite için ayrılan parayı ve hard cap, soft cap gibi bilgileri tüm olarak buradan bulabilirsiniz. Bir BNB'nin yaklaşık değerini buradan inceleyebiliyoruz. Satın almak için buradaki bölümden <clears throat> miktar yazarak alabilirsiniz. Maksimum elimizdeki BNB miktarıyla alabildiğimiz miktar burada görünüyor. 100 BNB'lik bir sınır var alım başına. Burada Global ve NFT Global Finance, CertiK raporu ve Binance Smart Chain'e bütün işbirlikleriyle alakalı bölümleri inceliyorsunuz. Oyun içi öğeleri burada 2021'de harcanan oyunlar için harcanan para 61 milyar dolar olarak belirlenmiş. Gördüğünüz gibi istatistikler böyle uluslararası. Evet, bunu sonsuza kadar değiştirme zamanı diye bir yazı yazıyor. Dijital mülkiyetten bahsetmişler. NFT'lerden şu an burada bahsediyor. Metaverse'te bu süper arabaya sahip olsaydınız ne kadar havalı olurdu gibi bir yazı yazıyor gördüğünüz gibi. Burada diğer bilgileri, yazıları okuyabilirsiniz. Helikopterlerden, tüfeklerden bahsediyor. Evet. Burada NFTG destekli olduğundan bahsetmişler. Global ve Survive Meta projesinin ortak işbirliğinden bahsediyor. Oynanması ücretsiz olduğunu söylemişler. Gerçek mülkiyet kazanmak için oyna, play to earn, yani oyun ekonomisinden bahsediyor burada da. Hayatta kalmak hakkında bir bölüm var burada. 2099'da bir pandemi dünyayı yok etti ve dünya nüfusunun sadece %5'i enfekte olmadı. Enfekte olan tüm insanlar ve ölü ya da zombi benzeri yaratıklara dönüştüğünden bahsediyor. Dünya nüfusunun çoğunluğu sıkı gözetim altında bir metropolde olan Meta City'de toplandığından bahsetmişler ve Meta City katı bir diktatörlük rejimiyle yönetiliyor ve dünyanın geri kalanlarından gidilmeyen alan olarak adlandırıldığını ayrılıyor demişler ve burada sadece 9999 kişi gidilemeyen bölgede olduğundan bahsetmişler. Burada özelliklerinden ve modlarından bakabilirsiniz. Oyunu inceleyebilirsiniz. Oyun sütunlarını burada inceleyebiliriz. Gerçek kazançtan bahsetmişler. Gelir akışlarından, NFT oyun içi öğelerinden, sürdürülebilir oyun ekonomisinden, Survive Meta token hedeflerinden bahsediyor. Burada sıvı takas edilebilir. Oyuncu ödülleri, milyonlarca oyuncunun ilgisini çekme, ekonomik sürdürülebilirlik, stake yoluyla pasif gelir, token sahipleri için topluluk ödülleri, oyuncu ödülleri burada bizi karşılıyor. Evet, burada roadmap bölümü var. 2021'in burası ikinci ve dördüncü çeyreğinden bahsediyor. Bu yazılar şu an resim olarak geçtiği için Türkçe çevrilmemiş. 2022'nin ilk çeyreği ve ikinci çeyreğinden bahsedilen bölüm burada Launch Pace. 2022'nin ikinci ve dördüncü çeyreği tekrardan burada devam ediyor. Pre-sale'dan bahsediyor. Versiyon 1 ve pre-sale ikinci versiyon gibi yazmışlar ve burada gördüğünüz gibi bazı bilgiler var. Takımın inşa edilmesi, ortaklıklar ve NFT'lerle birlikte ortaklıklar kurulmasından bahsediyor. Geliştiricilerin MetaCity hakkında Haritalandırılmasından bahsetmişler. White paper'ın çıkışı, web sitesinin lansmanı, herkes açık olarak ön satışlara başlaması gibi bütün hedeflerini burada inceleyebilirsiniz. Survive fuar lansmanından tekrardan burada bahsetmişler. Metaverse Crypto Games en yüksek yatırım getirisine sahiptir. Sandbox, Axie Infinity, Gala ve bir yıldan kısa bir sürede de %4800'e ulaştığından bahsediyor. %48x diyebilir miyiz? 480x diyebiliriz. Evet. En düşük fiyata sahip Survive Meta jetonunu alın demişler ve 250 bin dolarlık bir çekiliş yapılacağından bahsediyor. 20 BNB veya daha fazla yatırım yaparsanız Survive NFT karakteri edinebiliyorsunuz. Teklif 100 NFT ile sınırlıdır demişler. Burada diğer yazıyı okuyabilirsiniz. NFT Global Fair Launch yatırımcıları 2 haftada 6 katına çıkmış. Evet, karşılaştırmaya bakabiliriz buradan. Gördüğünüz gibi birinci bölümdeki Survive Meta'nın kendi projesi, oynaması ücretsiz, 4K grafikler, 3D oyun, Metaverse ve e-spor etkinliklerinden bahsediyor. Bunların hepsini kendileri karşılıyor. Ama Decentraland ve diğer tokenlar, Sandbox gibi tokenlarda bazılarının özellikleri olmadığını görüyorsunuz. Eksiklikler olduğunu görüyorsunuz. Bu token biraz daha onlara göre kaliteli gibi görünüyor. Ama tabii ki de diğerleri en büyük yatırımı alan projeler. Onları da es geçmeyelim. Evet, oyunlar başlasın demişler ve şimdi devrime katılın diyor. Buradan Telegram adreslerine gidebilirsiniz ama biz her zaman gibi Twitter adreslerini inceleyeceğiz. Twitter'da şu an 70.600 takipçileri var. Takip ederek bize destek verelim. Son paylaşımlarını burada inceleyebilirsiniz. 16 saat önce bir paylaşım yapılmış ve bu başa sabitlenmiş. Gördüğünüz gibi bir Fair Launch'ın artık aktif olduğundan bahseden bölüm bizi karşılıyor. Soft cap 100 BNB, hard cap bitti demişler. Evet. 2 saat önce de bir paylaşım yapılmış. Sürekli olarak topluluklarını bilgilendiren mesajlarla paylaşımlar yapmaya devam ediyorlar. Burada oyunla alakalı tokenomi bölümü bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi %50'si Play to Earn ödül havuzuna verileceğinden bahsediyor. %10 yakıldığından, %6.25 takıma verileceğinden, %6.25 yatırımcılara, %12.5 özel satış için ayrıldığından holders'lara verileceğinden bahsetmişler ve %15'te takımın, projenin hayata geçirilmesindeki geliştirmelere verileceğinden bahsetmişler ve sizin için yeni bir evren diyor burada. Survive Metaverse, MetaCity ve No Go Area olarak ayrılmıştır. Merkezi olmayan özel bir organizasyon, DAO yani MetaCity'yi yönetiyor demişler ve aşağıdaki resimler sadece gösterim amaçlıdır. Harita halen yapım aşamasındadır demişler. Buradan da gördüğünüz gibi çok güzel bir grafikle inceleyebilirsiniz. Gerçekten web sitesine bayağı özenmişler, white paper'larına bayağı özenmişler. Çok güçlü, kaliteli bir şekilde giriş yaptıklarını söyleyebiliriz. Sık sorulan sorular bölümünden burada inceleyebilirsiniz. Survive nedir? Ondan bahsediyor. Burada Metaverse için bir oyun içi jeton para birimidir, token'dır diyor ve Survive jetonu oyuncuların oynarken kazanmalarını sağlamak için tasarlanmıştır diye bir yazı bizi karşılıyor.
Metaverse'ün ne olduğundan, server nasıl kullanabileceğinizden, Survive diğerlerinden farkı nedir vesaire vesaire. Buradan nasıl satın alabileceğinizi, hikayesini vesaire inceleyebilirsiniz. Şu an başka anlatacağım bir şey kalmadı. Bütün detayları verdiğimi düşünüyorum size. Yaklaşık 10 dakikalık bir video oldu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.